Duygular uçsuz bucaksız bir umman. Biz de o sonsuzluğun içinde kaybolmuş balıklarız. Bütün çabamız yolu bulmak, yolculuğu anlamak üzerine kurulu. Ben bunu iliklerime kadar anladım. Düştüğümde, kalktığımda, kaybettiğimde, kazandığımda, attığım her adımda, geçtiğim her yolda aradığım kendimdi. Kendime giden o yol, bütün yolların birleştiği yol. Duygulardan örülmüş taşları, asfaltı duygularla döşenmiş o yol. Çok defa kayboldum o yolda. Çok defa çıkmazlara girdim. Ama anladım ki o sonsuzluk denizinin içinde ben çaresiz bir yolcuyum. Ve yol beni nereye götürürse gitmekle yükümlüyüm. Benim yolum da buraya düştü işte. Bir daha uğranmaz dediğim bir yere. Kıyısından dahi geçilmez dediğim o yere. Bir insanın kalbine düştü yolculuğum. Ve ben bir kere daha kayboldum o denizde.